Ağlama ne olursun, canın sağ olsun.
Abi
Düşünmem bir kere eğri mi doğru.
Ali öncesi mi sonrası mı lan, doğru söyle.
yengeniz abim. Ona göre bundan sonra laflar.
Öncesi mi sonrası mı şu anda ona göre? Öncesi mi yayının sonrası mı?
Önceden çektik hepsini çektik.
Şimdi yaptınız mı ya, yayından önce, yani öncesi mi sonrası mı diyorum şeyden.
Yaptık abi.
Şu an.
Yaptık ya.
Yaptınız mı? İyi, hadi hayırlı olsun.
Sütü çilekli yavrum, seni sürekli aklıma al.
Abi.
Oo! Arkadaşlar görüyorsunuz TikTok üzerinden artık yapabileceğim her şeyi yaptım. Bir kardeşimi milli takıma kazandırmanın, Veysel abi sağ olun, hoş geldiniz.
Neyi?
Bir kardeşimin açılışını yapmanın haklı gururuna yaşıyorum.
Abi.
Gerçekten Ali kardeşime, Ali şapka var mı?
Var.
Şapkam var abim, şapkam var burada.
Şapka var mıydı? Ha vardı. Şapkan var mıydı şey yaparken?
Ayıp ediyorsun ya.
Buluşurken.
Abi çok güzeldi. Vallahi Öykü
Normal tabii, çok güzel. Dur ben bir ama bütün artık yani bu büyük bir çaba. Bir yılın, 1,5 yılın emeği kardeşim.
yayında gözüküyor değildi.
Ben senin sugar dedinim artık, tamam mı? Sugar dedi de bana.
O ne? Niye gülüyorsunuz siz Allah?
Ya ben senin yani Onur Sermik açılışını yaptım gibi düşün. Nasıl anlatayım sana?
Abi senin sayende oldu.
Bu şarkı
Allah razı olsun.
benden bütün kardeşlerime gelsin bu şarkı. Sting, sting, sting. Go!
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Yapıştırın ya.
Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız.
Ali gözlerim doldu biliyor musun?
Abim ilk defa sevgilim oldu ya. Tabii olsun.
Vallahi ya. Buradan yani iki kişiyi buluşturmak gerçekten çok hoşuma gitti ya.
İlk defa bir kızla görüşüyorum. Tabii.
Ali nasıl peki? Nasıl yapabildin? Yani bilmiyorsun sonuçta. Nasıl yapabildin? Ne yapacağını da bilmiyorsun.
Abi, senden önce biz yaptık zaten. Yayında.
Ya yayında mı yaptınız?
Ben yedirdim.
Ulan kaçırdım, Allah kahretsin. Kesidi var mı onun? Nasıl ban yemediniz yaparken?
Bak, meyve yedirdim ben Öykü'ye. Meyve. Bak sor kendisi.
Oğlum düzgün konuş. Nimetle şaka olmaz. Meyve yedirdim falan. Biz bile böyle şeyler söylemiyoruz lan.
Zaten şaka değil ki, gerçek.
Ne meyvesi yedirdim? Adam gibi konuş. Tövbe estağfurullah.
Gerçek mu kes neyi kes lan? Elma yedirdim, armut.
Oğlum nelerinden bahsediyorsun sen?
Hepsi. Hepsini
Neyini kastediyorsun? Bunlar nerelerin? Vay be. Johnny Sins gibi adamsın. Saçını kestirdin, açılışı yaptın lan Ali.
kafede meyve tabağı geldi işte. Ondan sonra yedirdim Onur abi.
Ali kaç kez yaptınız peki?
Neyi kaç kez yaptık ya? Ne diyorsun Onur abi sen? Neyi kaç kez
Dedin ya oğlum yaptık diye.
yaptık derken video çektik işte. Meyve tabağı yaptık, yedik. Yaptık işte. Ya
Tamam, kurdeleyi kesmedin mi?
Kurdeleyi ne zaman keseriz biliyor musun? Daha tanıyoruz birbirimizi, ondan sonra keseriz. Tanıdıktan sonra.
Oğlum. Öykü'ye bakabilir miyim bir?
Bak Öykü'ye bak burada.
Nasılsın Öykücüğüm?
İyi.
Emin misin?
Al gül. Hadi sen güllere bak. Ben ilahi söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi.
Dur dur lan, ne ilahi söylüyorsun?
Güllere bakacak. Ben söyleyeceğim.
Bırak ilahiyi, dur.
Dur hayır dur. Öykü'ye özel, Öykü'ye özel.
Bir dakika dur ya.
Dur karışma ya. Ben açılış.
Oğlum ilahi niye söylüyorsun?
Ben ilk defa
Dur bir dakika ya. Öykü.
karışma dur be.
Ya bir dakika dursanıza.
Tamam duruyor.
Öykücüğüm. Nasıl geçti? Biraz anlatır mısın? Bilgi verir misin? Ali'yi nasıl buldun?
Anlat anlat.
Büyük mü Ali?
Çok güzel geçti.
Tamam.
Büyük büyük.
Çok iyi bir insan kendisi. Ben çok sevdim.
Tamam.
Anlatsana ya.
Kim aldı?
Onlara bakınca işte
Gülleri kim aldı?
Ali aldı.
Ben aldım.
İyi miydi? Yapabiliyor mu?
Evet çok romantik.
Romantik erkeğim abim. Ben romantikim.
Aşırı romantik.
Romantik.
Hı hı.
Tabii ben romantikim. Ne sanıyorsun sen beni?
Ne oldu şimdi siz birbirinize ne oldunuz şimdi? Sevgili mi oldunuz?
Sevgili olduk.
Evet.
Evet abim. Allah'ın izniyle inşallah dua et.
Yemin et.
Evet.
Vallahi yemin ederiz.
Öykü ciddi misin?
Niye ciddi olmasın oğlum? Benden iyisini mi olacak? İmanlıyım, edepliyim.
Lan düzgün konuş oğlum oğlum diye. Düzgün konuş. Bir şey soruyorum kıza.
Olsun desin.
Bu kadar da değil ya.
Sen ne
Şu donuş şekline bak.
alacaksın bana düğün?
Gerçek mi bu ya arkadaşlar? Gerçek mi bu?
Açılışı yapmışım. Cimcikle. Gerçek. Gerçek, gerçek. Vallahi gerçek. Dua et, dua. Hayırlı ve hayırlı ve hayırlı bir iş.
Ali bir şey söyleyeceğim Ali.
Buyur ağam söyle.
Biz şimdi Öykü'yle beraber biz kaldık İzmir'de biliyorsun.
Kaldınız evet abi kardeş.
Tamam biz Öykü'yle yani biz de şey yaptık.
Sen bana özel video çek.
Görüştük.
Ya biliyorum, ben o videoyu da gördüm. Herkes
Ya donma be donma Allah'ın cezası ya. Donma.
ilahi yazmış. Bana özel video çekti.
Biz seninle şey olduk artık biliyorsun. Ali. Lan donma, üçten aramayın. Ali. Biz seninle öyküdaş olduk artık, öyküdaş.
Aramayın ya, buradayım ya.
Öyküdaşız biz seninle artık.
Öyleyiz zaten ya.
Tamam senin yediğin fındığı diyorum.
Dostaş ya abim.
Senin yediğin fındığı ben de soydum.
Sen nasıl yani? Ne fındığı?
Diyorum ki öyküdaşız artık seninle. Ortağız, ortağız seninle diyorum.
Fındık ne abim? Ne diyorsun Allah aşkına sen?
Ortağız, ortağız diyorum seninle.
Açık konuş açık. Ben bilmiyorum. Yabancı kelimeleri bilmiyorum. Ben bugün kondomu falan bugün öğrendim.
Senle diyorum ortağız, ortak. Ortak olduk diyorum seninle.
Bugün bana anlattı Hüseyin abi. Mercimeği fırına vermek falan onlar kötü laflarmış. Sonradan öğrendim ben. Ya hepsini
Tabii canım onlar çok kötü laflar.
bak Jartier'i de senden sonra öğrendim. Sonradan öğrendim ben. Vallahi bak yemin ediyorum. Allah çarpsın.
Tamam öyküyü nasıl buldun? Gerçekten nasılmış öykü? Tipi falan nasılmış? Beğendin mi?
Sonra ahlaksız danslar yapmayacak. Yaptırtmam.
Tamam. Tamam başka?
Kapı Ben buna diyorum herkese verme öykü. Verme öykü diyorum herkese. Bak burada da dedim.
Niye vermiyor lan? Bari bana versin bir kere ya.
Kimseye veremez.
Ya bir kere bana versin oğlum, bir şey olmaz.
Herkese önüne gelene veriyor. Ondan sonra da başımıza kötü şeyler geliyor. Ne düzgün ya.
Tamam bir kere de bana versin bitsin, biz abi kardeşiz ya.
Yayınına bir giriyorum herkese veriyor.
Ne veriyorum onu söyle.
Moderatör veriyorsun.
Nasıl veriyorsun ya Öykü? Hangi yayında veriyorsun? Ben bir kere denk gelmedim. Onun bana linkini atın da ben de izleyeyim.
Moderatör veriyorsun de.
Abi bu herkese tanımadığı için veriyor. Tanıdıktan sonra veriyor.
Tamam.
Tanımadan verir mi Allah aşkına?
Evet aynen öyle, bir tanış ondan sonra ver. Bak beni tanıdı yine vermedi.
Sen verir misin?
Tanımadığına mı veriyor?
Tanımadan bir
Hayır, ne verdiğini
Ben
insana verir misin?
söyle.
tanımadığım kimseye vermem. Sadece tanıdığıma veririm.
Allah çarpsın ben de vermem. Yemin ediyorum sana.
Ben de vermem. Tanımadığım kimseye de vermedim bugüne kadar. Hep tanıdıklarıma verdim.
Hadi Öykü. Hadi şimdi güle bakacak Öykü. Ben güllere bakıp ona bir şey söyleyeceğim.
Evet iki katı arkadaşlar. Ali kardeşimiz için herkes bana iki katı hediye atsın.
Bana atsın bana. Bana atsın. Ay,
Başlıyor.
Rinse out, drop that low. Rinse out, drop that low.